Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez, yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına, bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları, başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı. Yaşar Kemal aslında yalnızlık olayını iliklerine kadar yaşamış bir kimsedir. Çünkü daha üç yaşındayken bir kurban bayramı sırasında halasının kocasının elindeki bıçak kayarak gözüne saplanıyor ve ne yazık ki gözü görmez hale geliyor. Şimdi düşünün, daha çocuksunuz ve üç yaşında başınıza böyle bir olay geliyor. Hani direkt zaten adınız belli yani, kör işte Yaşar veya işte Kör Kemal belli yani, lakabınız sizin belli oluyor. E bu da bir süre sonra kendinizi böyle toplumdan soyutlamanıza sebep olacağı